Adıyaman Üniversitesi Yeniler Topluluğu tarafından İhtisas Akademi kapsamında Akademik Yazı ve Araştırma Yöntemleri başlıklı konferans düzenlendi. Mustafa Vehbi Koç Konferans Salonu'ndaki konferansa üniversitemiz akademik ve idari çalışanlarıyla öğrenciler katıldı.
Ben de buradayım diyeceksin.
Konferansta Adıyaman Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Sosyoloji Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Cem Koray Olgun konuşmacı olarak yer aldı.
Geleceğine adım.
Akademik yazı ve araştırma yöntemleri başlığı altında düzenlenen etkinlikte akademik çalışmaların temel prensipleri, araştırma süreci, kaynak tarama yöntemleri ve bilimsel etik konuları ele alındı.
Günümüzde biraz da son kısımlarda da günümüzde biraz da e, tartışmalı bir şey olan, yani bu yapay zekanın ilerlemesiyle beraber hani bizim yerimize mi düşünüyor, bizim yerimize mi yapıyor ve bir ve bilimsel araştırma süreci bundan nasıl etkileniyor gibi meselelere de değinmek istiyorum açıkçası. Böylece en azından e, daha e, sizin için de faydalı olabileceğini düşünüyorum. Tabii benim metodolojiyle, yani bilimsel araştırmayla e, olan e, maceram biraz daha Hacettepe Sosyolojideki yüksek lisans doktora eğitimime gidiyor. Biraz metodolojiyle haşır neşir olmam oradan kaynaklı. Hatta e, buraya iki bin on beş yılında e, doktoramı bitirip geri döndüğümde e, dört sene kadar e, bilimsel araştırma yöntemlerini ben vermiştim. Sonra e, teori derslerini de verdiğim için çok şükür e, sevgili meslektaşım Doçent Doktor Ahmet Fidan'a dersi devrettim ve bundan dolayı da çok <laughs> açıkçası biraz da mutluyum. Çünkü teori de anlatıyorum. E, fakat şöyle bir durum da var. Tabii derslerimde de şu da oluyor haliyle. Metodoloji, metodoloji anlatmıyorum lakin araştırmalarım devam ediyor. Nicelde, nitelde çalıştığım bir alan. E, ama aynı zamanda şunu da söylüyorum teori anlatırken de. Teoriyi metottan bağımsız da düşünmüyoruz. Metodu da teoriden bağımsız düşünmüyoruz. Yani sadece e, değişkenlere odaklı bir araştırma mantığı değil, biz bir şeyi bilmeye çalışıyoruz. O yüzden bilimsel araştırma, yani bugünün e, konusuna uygun olarak şununla başlamak gerekiyor. Neyi bilmek istiyorum ve nasıl bilmek istiyorum? Ya daha doğrusu nasıl bilebilirim? Neyi bilebilirim? Nasıl bilebilirim? Bence bilimsel araştırmanın temel meselesi bu. Şimdi alan şimdi burada muhtemelen sadece sosyoloji öğrencisi yok. Sosyal bilimlere genel olarak bir şey söyleyebiliriz. Başka bir doğal bilimcisi varsa ona göre de en azından bir şeyler söyleyebilirim ama temel olarak tabii ki uzmanlığımız sosyal bilimlerde metodoloji üzerine. Sosyal bilimlerde neyi bilmek üzerine konuştuğumuz zaman aslında ben özellikle sadece e, sosyolojideki yöntemin bize ya veya e, özelde sosyolojinin kendisine ait değil ama sosyal bilimlerin genelinde geçerli olduğunu düşünüyorum. Yani yaklaşımı bu anlamda genel perspektifte düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve meseleye böyle başlıyoruz. Zaten işin başlangıcı da bu. Yani eğer buraya işte e, mesela benim metodoloji hocam E, başlangıcı oydu metodoloji, e, Abdülkerim Sönmez Hoca'nın şey, Hacettepe'den. Bilgiye ulaşmanın üç yolu diye başlayıp pozitivizm, realizm ve inşacılık felsefelerinden başlayarak bu meseleyi anlatırdı. Ama orada da temel derdimiz şuradaydı. Yani oradaki çıkış noktası da oydu. Neyi, neyi bilmek istiyoruz? Şimdi bilimsel bilgiye ulaşmak demek, bilimsel bir bilgiye, bilimsel bir bilgi demek gündelik bilgiden farklı. Ve bu bilimsel bilgi tabii ki baktığımız perspektife göre de değişiyor. Tabii ki bunu belirleyen bazı şeyler var. Özellikle hani e, işin daha e, bilinen tarafı, yani daha pozitivist bir perspektiften gidersek aslında gözle görülebilir, görülebilir nesneler arasında kurabileceğimiz ilişkiler.
Program belge takdiminin ardından sona erdi.
Ondan sonra değişkenler de buna dayanıyor. Ama